Ankara'da İskandinav kışı var. Önce bencil tarafının ıslandı yokuşu kaysa da ayak düşmedik ya, kıskandılar bizi, hayran olurlar anca. Hızlandırır beni dram trip. Kavga dövüş itiş kakış çok dayakta yedik kusmadığımız gibi art niyet arar insanlar, kardeşler aile. Sırf yakındır diye daha da sömürür seni. Fıtratımız kibir sanırım, yine de dostlarım da var ve çok yakındalar. Oh, hatta baya fazlalar borçlarım kadar. Oh, boş kalır kafa, onlar ot sarıp.
Kar yağıyor. Bunu çekmek istedik sadece. Şimdi SKS'yi bekliyoruz. Şimdi SKS'den çıktım. Nevin Hoca'nın yanına gidiyorum. Dekan hocamızın. <gasps> Selin geldi. Ay.
Vloga hoş geldin.
<laughs> Kar yağıyor.
Kar yağıyor.
Müthiş bir gün.
Şimdi Nevin Hoca'nın yanına gidiyorum ben.
Tamam.
İmzalatmaya. Hadi bay bay.
Tamam hadi bay.
Amca gidiyoruz. Azra Hanım.
Tamam. Kaç tane çıkarttıralım bunu?
5.
5 tane. 5. Yok. 2. Yok. 2, 4, 6, 8, 10. 100 oluyor zaten.
Aynen.
Aynen, tamam.
Peki. Şimdi box office'teyiz. Ne yapıyoruz?
Öğrenci kayıt formlarını çıkartıyoruz. Bir de afişimizi asmak için bant aldık.
Bant aldım.
Afiş almıştı ama bant almadık.
<laughs> Asacak başka bir şeyimiz yok.
Evet.
Ne kadar?
Hava soğuk hava.
Bir de onu alaydık gerçekten.
Evet, standı açtık ama biraz parlak.
Şu an keke çok ihtiyacım var. Tam bu an.
Ama çok da şey durmuyor ama kötü. Griyi çevirince kötü durmuyor. Karşıdan yaptık ya.
Şu an vlogdaki herkes anladı bunun neyin kötü durup neyin.
Kanka Azra.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu
Arkadaş. Ya arkadaş.
kötü duruyor mu?
Şu kötü duruyor mu Allah için bana bir söyleyin ya. Kötü mü? Değil.
Hayır.
Kim cevap verecek abi? Yorumlarda belirtin.
<laughs> Yorumlarda Şimdi biz biraz araya çıktık. Pelin'le mola verdik. Oturacağız biraz. Ama hava çok soğuk.
Aslında tespih.
Şimdi Selo'yla çıktık.
Yemek alacağız.
Yemek almaya gidiyoruz.
Kız ne güzeliz.
Vallahi. Ay. <laughs> Azıcık okul gezdirelim. Burada işte Poli'nin konteyneri, <laughs> kafesi, konteyneri. Burada da işte bizim kampüsümüz burası işte. Çok soğuk ama. Burada oyun alanları var. Hiçbir işe de yaramıyor. Burası da İletişim Fakültesi'nin binası. Ne var?
Bizim de olması lazım biliyor musun?
Var Bizim de olması lazım ama yok. Beni işe alır mısınız acaba?
Alırız.
Kahretsin koca be.
Ay kanka.
Hocam.
Ya oğlum Osman şu işi de yapamadım ya.
Kanka sen konuşacaktın ya.
Oğlum çok utandım ama ne yapıyorsun ya?
Gerçekten hangi kız?
O kız ben.
Ha.
Otobüs Şoförleri Derneği.
Bak bizim planlarımızı deşifre ediyorsun burada.
Okuldayız. Hayır kanka, hayır, onu etmiyoruz.
Sen söylemesen düşünüyorum.
Vlog devam ediyoruz. <laughs> Aynen öyle gerizekalı.
Ay rujum çıkmış arkadaşlar, kusura bakmayın.
Okuldayız, standı kurduk. Üyelerin gelmesini bekliyoruz.
Nesquik sponsorluğunda.
Nesquik değil.
Haymanlılar, Kürt Derneği.
Bir de şöyle
Poz verin. Selin eklendi yanımıza. Hala mal mal bekliyoruz.
Biz her yerdeyiz. O yüzden ben sınıfta temsil ediyorum.
<laughs> Biz de standta işte.
Dürüm yedim.
Dürüm yedik, evet.
Tam da İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyi zaten nasıl? Bitti bugün.
5.40'da bitiyor.
Evet.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Genlerimi şey...
Bayıldım.
Kanka ya. Of,
Ya kanka.
Hatta şöyle düşün, Coachella'ya gidiyor olsaydı çok güzeldi. Ama hayır, böyle de çok güzel.
Ama okuldayım.
Zevksiz. Paçozsun sen. Sen paçozsun. Varoşsun sen, o yüzden beğenmedim sana.
Arkadaşlar şimdi standı kapattık. Yani bir saat falan oluyor kapatalı. Ben de göl başına geldim. <laughs> Göldeyim. Öyle. Betül'ün yanına gidiyoruz bakalım. Oturacağız.